Günaydın.
Ah, nereden çıktınız böyle? Hani tatildeydiniz, ne oldu?
Babacığım. Bu ne güzel sürprizi böyle. Hoş geldin canım.
Merhaba. Cüneyt'in burada işi uzadı. Özge de babasını özledi. Biz de çıktık geldik.
İyi ettiniz, koş. Anneannesinin gülü. Gel, gel, gel. Çok özledim.
Ben hazırım. Çok yakışıklıyız.
Bence bu kararımızı herkese söylesek iyi olacak.
Benim için sorun yok.
Günaydın.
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 Ferhat yok mu?
Aslı Hanım'la çıktılar efendim.
Gerçi ne zaman tam olabildik ki sofrada, değil mi? Gelin hanımın da afrasından tafrasından geçilmiyor. Olmaması daha iyi.
Kusura bakmayın, benim bir telefon etmem gerekecek.
Sorun yok değil mi?
Bunca zamandır Namık'la çalışıyorsun. Bir sorun olup olmadığını Namık abimin ifadesinden anlamıyor musun? Bak, mesele neyse çözmüş.
Bazen lüzum olmasa da sormak gerekir Yeter Hanım. Ama bunlar işle ilgili şeyler. Sizin anlayacağınız şeyler değil.
Sorun yok, tamam. Şimdi hepiniz bir aradayken sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Tabii Ferhat da burada olsaydı iyi olurdu ama onunla ben bilahare konuşurum.
Ne oldu Namık? Kötü bir şey olmadı inşallah.
Dayı, iyi haber ver ne olur.
Merak etme, kötü bir şey yoktur canım.
Biliyorsunuz biz İdil'le uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Birçok zor günü beraber yaşadık. Meşakkatli bir yol yürüdük. En zor anlarımda da yanımda oldu. Bu süreçte anladım ki o varsa ben varım.
Artık sadece işte değil, özel hayatımda da yanımda olmasını istiyorum. Hayat arkadaşım olmasını istiyorum. Kendisine evlenme teklif ettim. Kabul etti. Biz evlenmeye karar verdik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.